Yaklaşık 350 bin hektarı tarım arazisi, 106 bin hektarı orman arazisi, tarım dışında kalan 100 bin hektar, çayır mera alanlarımızda 57 bin hektar olarak gözüküyor. Evet, aslında ilimizde ekonomik olarak sulanabilen bir 214 bin hektarlık bir alan var. Biz bunun şu an 150 bin hektarını aktif olarak sulanabilir tarım arazisi olarak görünüyor. Kuru tarım arazisi 200 bin hektar, dediğim gibi toplamda da 350 bin hektarlık bir tarım alanına sahibiz. Evet, ilimizin büyük ovaları, malumunuz ilimizde 7 tane büyük ova mevcut. Bunlardan en büyüğü İpsala Ovası. Bakanlığımızın çalışmaları neticesinde aslında hedeflerimiz büyük ovalarımızı artırıp büyük ovalar vesilesiyle de tarım alanlarımızı korumayı hedefliyoruz. Bölgemize baktığımız zaman Edirne büyük ovalarda biraz daha geri kalmış durumda.